Bendik'teki belediye başkan adaylarımız netleşmiş oldu. Bu kararla birlikte Beğendik'te Muhammed Örnek arkadaşımız, Beğendik Belediye Başkan adayımız. Yeni Muhacir'de mevcut belediye başkanımız Recep Ordu ile devam ediyoruz yola. Belediye başkan adayımız kendisi. Burada Muhammed arkadaşımızdan başlamak istiyorum. Kendisi bu işe gönül vermiş, inanmış, genç yaşında bu göreve talip olmuş. Bu cesaretinden dolayı bir kez daha kendisini ben tebrik ediyorum. İnanıyorum ki 30 Mart akşamı Yeni Muhacir'da 10 aradan, Beğendik'te 10 yıl aradan sonra tekrar Cumhuriyet Halk Partisi bayrağı dalgalanacak. Beğendik halkınla da görüşüyoruz. Oradaki partilerimizle de görüşüyoruz. Sürekli olumlu, pozitif, halkın sahip çıktığı bir aday kendisi. Kendisine ben başarılar diliyorum, hayırlı olsun diyorum. Yine Yeni Muhacir'da iki tane aday adayımız vardı. Genel merkezimiz mevcut belediye başkanımızla devam etme kararı aldı. Bizim de gönlümüz kendisinden yanaydı. Yönetim kurulu olarak bizim raporlarımız, isteğimiz bu yöndeydi. Ben genel merkezimizi de teşekkür ediyorum. Örgüte, yönetime verdiği değerden dolayı, bizim fikirlerimizi önemsediği için. Yeni Muhacir'da tekrar biz Recep Ordu ile belediye başkanlığını kazanacağımızdan hiçbir şüphem yok. Kendisi de orada halkın sevgisini kazandı, hizmetlerini yaptı, projelerini 5 yılda yapacaklarını 2 yılda, 3 yılda tamamladı. İnanıyorum ki önümüzdeki dönem Yeni Muhacir'e çok güzellikler katacaktır. Hayırlı olsun, başarılar diliyorum başkanım.